Evet, devam edelim taşlamalarımıza. Giden gelen. Başka kavga yok. Kavgamız sen ben. Biz de gideni aratır gelen. Kim gelecekse belli önceden. Sakın sanma ki bir bir kez gelir, bir teres gider, bir teres gelir. Önce olanı son gelen bozar. Planını buz üstüne yazar. Yaz boz tahtası, değmesin nazar. Nev heves gider, pür heves gelir. Bir teres gider, bir teres gelir. Yapılmış şeyi yenisi söker. Sonra da kalkar geçmişe söver. Yapar eder de bir de tüy diker. Gider ardından bir de ses gelir. Bir teres gider, bir teres gelir. Model Almandır, sonra Fransız. Ondan da döner, cayar imansız. Amerika'ya benzer amansız. Oui monsieur geçer, all right, yes gelir. Bir teres gider, bir teres gelir. Bir koltuk için bu ne emektir? Bilinmez nasıl nane yemektir? Maksat bizleri kafeslemektir. Bir kafes gider, bir kafes gelir. Bir teres gider, bir teres gelir. Önce geçmişi etmeli inkar. Demokraside yoktur ihtikar. Din ticareti bire beş bin kar. İnkılap diye başta fes gelir. Bir teres gider, bir teres gelir. Her taraf harap, bir taraf gülşen. Her zaman böyle birkaç kişi şen. Nutuklar aynı, yalnız değişen, tiz sesli gider, sesi pes gelir. Bir teres gider, bir teres gelir. Tam sözün şimdi geldi sırası. Sızlar içimin derin yarası. Görüp alemde bu ihtirası, dostlar aklıma son nefes gelir. Bir teres gider, bir teres gelir. Son nefes.